Rusya'dan bir haber. Kafkas 2020 Uluslararası Askeri Tatbikat devam ediyor. İkinci gün Karadeniz'de gerçekleştirilmiş.
Hem denizden hem karadan seyir füzeleri fırlatıldı. Hedefler tam isabet imha edildi. Görüntüler Kafkas 2020 Uluslararası Askeri Tatbikatı'ndan. Karadeniz'de gerçekleşen ortak tatbikata Rusya ile birlikte Ermenistan, Belarus, Çin, Myanmar, Pakistan ve İran katıldı. Karadeniz'e konuşlanan savaş gemilerinden seyir füzeleri fırlatıldı. Rusya'ya ait yeni nesil jetler de tatbikatta boy gösterdi. Savaş uçaklarının hava savunma sistemlerinden kurtulması ve hava saldırı püskürtme eğitimleri yapıldı. Savaş uçaklarından bırakılan bombalar da hedefleri imha etti. Ve Türkiye'nin de satın aldığı dünyanın en gelişmiş hava savunma sistemi S-400'ler. Peş peşe ateşlenen S-400 füze sistemleri tatbikata damga vurdu. Seri halde fırlatılan füzeler havadan gelebilecek tehlikelere karşı gözdağı verdi. Tatbikatın ikinci günü bu hareketli anlarla son buldu.